Yepyeni bir videoma hoş geldiniz. Şu an görüntü kalitesi sıfır, ışıklar kapalı diye. Bugün günlerden cuma, hayırlı cumalar. Ben şu an kendime bir kahve yapacağım, okuldan geldim. Hızlıca çamaşır makinesini çalıştıracağım işe gitmeden. Çünkü işe gideceğim birazdan. Yani üç saat sonra. Bugün cuma, son iş günüm. Ve yarın evdeyim kızlar. Aslında yarın da çamaşırları yıkayabilirdim ama ben bugünden yıkamayı tercih ediyorum. Yarına çok çamaşır olmasın diye. Bugün otuz bir yaşımın ilk günü. İlk kahvesini içeceğim. <laughs> Çok mutluyum. Dün Halit bana sürpriz yaptı. Hiç beklemediğim bir anda. Yani aslında bekliyordum böyle küçük bir şey. Ama çocukların uyanık olacağı falan beni şaşırttı. Hani gerçekten çok mutlu oldum. Yani yorgunluğumun üstüne öyle bir sürpriz iyi geldi kızlar. Şu an gözlerimin altı yine şişmiş yorgunluktan. Ama yapacak bir şey yok, mecburuz hem çalışıp hem de um, yani çalışmaya mecburuz kısaca. Size o videoyu şimdi buraya koyacağım. Esila ile Esine biraz çektiler bize. Doğum günü hediyesi de almış bana. Vallahi Allah razı olsun. Ama onu değiştireceğim. Yani büyük geliyor bana. Onun bir küçüğünü alacağım. Ee, aslında daha iki ay önce mi aldıydım yeni. Orada bana numaramı, yani bilek numaram belliydi kızlar. Ama aklına gelmemiş Halit'in ona göre almak. Yapacak bir şey yok kızlar. Sağ olsun almış, düşünmüş. En kolay şey onun küçüğünü almak. Zaten kuzeninden almış. Zarafları var. Ondan bir şey olmaz yani. Küçüğünü seçeceğiz. Takmadım. Öyle. Şimdi ben bir siyahları atayım önce. Kızlar çamaşırlarım. Siyahlar bir yıkansın. Ha. Bir sürü yine çamaşır doldu. Yani iyi güzel Halit Bey ama böyle kendi kendine bir de çamaşırı falan atmayı bilse çok mantıklı olacak. <laughs> Şimdi video başla diyecek ya he bir de o kaldıydı, çamaşır yıkayayım dedim, tam olsun. Neyse ben şimdi bu çamaşırı atayım. Bu arada bugün ay on dört, tam bir ay sonra kaynanam gel geliyor. Ayın on beşinde de ameliyat oluyor. Yok, ayın onunda kaynanam gel geliyor, on beşinde ameliyat oluyorum. Ee, birkaç kişiniz yazmış ameliyattan korkma diye. Hmm, bilmiyorum, ben bu ameliyattan korkuyorum. Allah biliyor ya. Ee, öbür ameliyattan bu kadar korkmamıştım. Ne Kaiserschnitt'ten ne de mide ameliyatından, ama bundan korkuyorum. Dediğim gibi elim ayağım titremişti giderken.
Ama e, korkunun ecele faydası yok. En de sonunda olacaktım zaten. Mecburum olmaya. Kendi isteğim, kendi kararım. Şimdi de olacağım Allah izin verirse. Kaç, iki sene, üç, dört sene önce mide ameliyatı oldum. Ve daha yeni ameliyat olacağım yani. Ay ben bu makinenin tuşları ne oldu? Neyse kızlar, ben bir şimdi kahvemi içeyim, sonra görüşürüz.
Bu aşka sen değil, her şeyimsin.
Evet.
En derinden nefesimsin.
Sen de gel.
İyi ki varsın canım, can yoldaşım, arkadaşım. Sensizlik zor gelir artık bana.
Burayı da çek babacığım.
İyi ki varsın canım.
Vay. Al devam çek Esila.
Sensiz olamam ben artık, sensiz yaşayamam.
Evet. Kaç büyüklüğünde aldın?
Sensiz kalbim atmaz artık, yürek yaram.
Altı nokta dört mü aldın?
Sensiz olamam ben artık, sensiz yaşayamam. Sensiz kalbim atmaz artık, yürek.
Aha Evin.
Bir, iki, üç.
Evin yavaş, Evin yüzünü yakacak. Üf, üfle.
Aa, üfledim.
Tamam. Şimdi bana bıçak getirsin. Şu pastadan iyi sopa açla.
İyi ki doğdun anne.
Teşekkür ederim aşkım. Teşekkür ederim. Çok güzel bir sürpriz hazırlamışsınız bana. Hiç beklemiyordum. Ben dedim benim kızlarım uyumuştur.
Ey bu çocuk ne yapıyor?
Oo, çok güzel.
Anne bak. Anne.
Sevdin mi anne?
Aa, senin bu üstün ne oldu?
Çorba dökmüş bugün.
Çorba dökmüş.
Çok güzel ya.
Da babişko.
Alın kızım.
Evet.
Kızlar ben hazırlandım. Ve işe gidiyorum şu an. Saat on bir on geçiyor. İşe gideceğim. İki makine çamaşır yıkadım. Yani bir tanesi daha makinede üç saat sonra çalışacak ayarladım. Öbürkü de kurutmada çalıştırmak zorunda kaldım. Normalde iki çamaşırı birleştirip öyle kurutmaya atıyorum. Ama maalesef bu kez öyle yapamadım. Çünkü üç saat sonra, iki saat sonra bitiyor çamaşırlar ve benim çıkmam lazımdı. O yüzden çamaşırı iki, üç saat sonra ayarladım. üç saat sonra başlasın. Ondan sonra da e, Ee, Halit gelince kurutmaya atar. Kurutmadakileri de çıkarır kızlar. Bu arada Jysk'ü aradım. Ee, sandalyem gelmiş bugün. Ee, tesadüf tam aradığım gün geldi. Ee, yarın gidip onu alacağım. Yarın gidip bir de bileziğimi değiştireceğim. Bir küçüğünü almam lazım bileziğin. Çünkü dün denedim, bayağı bir büyük geliyor bana. Kolum ta tırnaklarıma kadar, parmaklarıma kadar geliyor. Bilezik düşüyor çünkü. Ee, eskiden kiloluyken e, denk gelirdi ama şu an e, denk gelmiyor ve Halit'in eniştesi de benim o kilolu halimin bilezik ölçüsünü vermiş. Neyse, yapacak bir şey yok kızlar. Yarın Jysk'e gidip sandalyemi alacağım. Ondan sonra saçıma boya alacağım. Çünkü Halit kuaförle konuşmuş, üç yüz elli euro istemiş. O tamam demiş. Ee, çünkü saçımı balayaj yaptırtmak için, hani böyle aralarına sarı ton attırtmak için sormuş. Ondan sonra kadına termini yok falan deyince işte sonra kadından biraz kavga etmiş. <laughs> Oralarını dün biraz anlattı da çok detaylı girmek istemiyorum. Çünkü içinde yüz bakım seti falan da almak istemişmiş. Ondan sonra beş yüz euroya tamam demiş kadın işte yüz bakımla. Ondan sonra yok, üç yüz elli euroya tamam demişmiş yüz bakım ve saç boyamaya. Dün işte termini fiksleştirmek için arayınca da kadın beş yüz euro mu ne istemiş. Halit demiş hani sen bana üç yüz elli euroya anlaştıydık, ara term için demiştin demiş. Öyle şeyler olmuş, sonra kadından kavga etmiş. O yüzden de gidip bana bilezik almış. Ve o yüzden de gidip saçımı üç yüz elli euroya boyatamam. Gideceğim siyah boya alacağım ve geri siyaha boyayacağım diplerimi. Çünkü böyle çok kötü duruyor. Ama onu da yarın hallederiz. Yarın zaten evdeyim, yarın cumartesi. Yarın da hiç yoktan bir bahanemiz olmuş olur dışarı çıkmak için. O işlerimizi hallederiz. Oturma odasını düzenlerim. Koltuğumu getirdi. Koltuğumu kurarız beraber. Şimdi bir işe gideyim, sonra görüşürüz akşama. Bugün de hava yirmi derece olur mu arkadaş ya? Havaya bakın ne kadar güzel. Güneşli, hava sıcak. Güneş çok güzel. Ben şimdi işe geldim. Neyse bugün de çalışalım da haftaya sabahçıyım. Güzel olur. Kızlar ben işten çıktım. Şu an saat sekizi yirmi geçiyor. Bayağı erken çıktım bugün. O kadar iş vardı ama yine de erken çıkabildim. Şimdi eve gidiyorum. Biraz sebze meyve alışverişi yaptım. Şu an sesim gidebilir kızlar. Bazen diyorsunuz ya titreme sesleri falan geliyor. Arabadan geliyor o kızlar. Benden değil yani. Um, biraz meyve sebze alışverişi yaptım. Halit'e atlet aldım. Atlet ucuzlamıştı. Dörtlüsü, dör, üçlüsü dört euroya mı? Dört, beş euroya mı ne? Aynen. Size evde gösterebilirsem gösteririm bugün. Ya da yarın, ama elimi çok kötü vurdum. Şişti elim. Uf, onu ne yapacağım bilmiyorum ya. Avucumun tam içi şiş. Şurası morardı.
Neyse kızlar. Görüşürüz sonra. Size hemen göstereyim burada bagajda. Bunu bana bir Çin müşteri verdi. Kendi yapmış. Restorantı vardı. Ekmek aldım kızlar. Çocuklara şöyle bir yoğurt aldım. Üç tane. Heidelbeer, Alufolie, havuç, ekmek. Şöyle bir ayvar aldım denemek için. Denemediydim şimdiye kadar hiç. Sonra zencefil aldım biraz. Çünkü hasta oluyoruz hep kaynatıp içmek için. Limon, patates, şöyle vegan protein aldım. Şurada e, domatesim var. Melemen için şöyle sivri biber aldım acısız. Sonra Halit'e şöyle atlet aldım kızlar. dört euro on dokuz sente düşmüş üç tanesi siyah. Kendime de şöyle bir kazak aldım. Böyle ince body. Çıt çıtlı beş doksan dokuza düşmüş. dokuz doksan dokuzdan S aldım. Bir de Semmelbrösel aldım kızlar. Heidelbeerenler düştüydü. Aynen. Alışverişimiz bu kadar kızlar. Başka bir şey de almadım. Bunu da iş yerinden verdiler. Şey giyeceğiz, siz söyleyin. Ee, Weihnachten üzeri bunları giyeceğiz. Böyle Weihnachtsbaumlu benimki bakın. Hı, ışığı da yanıyor. Ama X L, X X L mi ne büyüklüğü. Yapacak bir şey yok. Zaten birkaç tane gelmişti. Onları aldık. Herkese ertesi günden merhaba. Şimdi çıktık. Ve gidiyoruz.
Gel kızım.
Kızlar biz şimdi arabadayız. Çıktık evde. Kahvaltı yaptık. Evi temizledik. Şimdi Halit Zaraf'a gidiyor. Bileziğimi verecek. Ee, küçüğünü alacak çünkü çok büyük. Düşüyor kolumdan.
Hello.
O Zaraf'ta çok insan olduğu için ben arabada kaldım. Çocuklarla full dolu içerisi. Hmm, dedim o büyüklükte al gel.
Ama anne niye?
Sonra da Jysk'e gideceğiz. Sandalyemizi alacağız.
Evet.
Ondan sonra bakalım artık ne yapacağız. Saat şu an bir buçuk.
Osman Sebi.
Evet, şimdi Jysk'e geldik kızlar.
Yüz, yüz,
Jysk'e gidiyoruz.
yüz, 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 yüz ve yüzük.
Gelin. Jysk. Koltuğumuzu almaya geldik.
Kedi bir alıma hangisi gösterir misin?
Göstereceğim sana.
Teddy bear'lı koltuk. Teddy bear'lı yastık olsaydı daha güzel olurdu.
Evet, bakalım bir.
Anne bunda bizde vardı.
Hı hı.
Bunun içinde çok güzel sert yapıyorduk.
Aha, masaya bak ben şöyle.
Evet ama çizik o aşkım.
Ne yapmam yapmış şimdi eskiden.
Ich komme gleich. Bunlar Preisleri bayağı bir düşürmüşler kızlar. Ich bin hier.
Evet arkadaşlar biz çıktık. Kocam sehpayı aldı.
Çok güzel.
Sağ olsun. Böyle bir tane vaza aldık.
Bu buraya girecek mi şimdi bakalım.
Stuhlumuz da burada. Çekilin annem, çekilin, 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 çekilin. Girer herhalde oraya. Oo, girmiyor. Yoksa sen... Kızlar kutusuz böyle sığdı. Kutuyu attık Stuhl'umu. Böyle dekki de aldık. Vazo aldım. Yanına da bundan aldım. Çok güzel olacak. iki üç tane de Hauspartchen aldık. Bir buçuk euroya ucuzlamış. Böylelikle arabaya sığdırdık kızlar. Ay, başıma ne geldi? Benim aldığım Stuhl düşmüş fiyatı. Sonra kadına dedim bana ucuzlamış fiyatını ver. Kadın da sağ olsun uğraştık yaptık. seksen beş euroya almış oldum onu. <laughs> yüz eurodan. Hemen yine Rossmann'a geldim. Saç boyası alacağım. Halit izin vermiyor ama alacağım yine de. Kendim boyayacağım saçımı. Ist mir egal. Aa, burada ne var kız? Kızlar bu Rossmann'ın yanında bir tane dükkan vardı. Hiç girmiyordum. Bir gireyim dedim. Birkaç eksik vardı, onu aldım. Hızlıca şimdi Rossmann'a gideceğim. E burada ne dükkanı bilmiyorum yani. Tuhaf bir şey.
Und ist
Halit bizi Action'a getirdi kızlar.
Nerede?
Böyle biraz da sizi Action'ı gezdireyim.
Uzak durun.
Nerede?
Orada bak.
Uzak dur evin, sakın gitmeyelim.
Gitmez zaten. Buradan bakar sadece.
Gelin buraya gel. Hadi gelin.
Hiç görüyor musun? Ne güzel bakıyor orada.
Şu adama sineklik taktım. Şu gazete satan var ya.
Adama.
Evet.
İyi.
Bizim ya evin, o eski evin orada kalan B M W.
Oo. Aktüel ürünlerden şöyle hokka gelmiş on yedi euroya. Komoda var.
Gelin. Güzelim. Hadi gelin oyuncak bölümüne gidelim. Size oyuncak alacağım.
La.
Ben şimdi eee, bir dakika evin at, at, şurada halı mı var burada? Teppich yüz ona yüz on beş. Şimdi benim
Anne bu mı?
masamın altına, yani koltuğumun altına. Evin buraya gel. Bunu açmışlar ya. Şöyle bir halı mı alsam? Çok güzel. Evin.
Baba.
Bu böyleymiş. Bunlar yuvarlak. Bu nasıl?
Baba.
Bu yirmi euro. yüz on beşe yüz yetmiş beş çok büyük.
Nesi var?
Evin gel. Kızlar Action aşırı dolu. Çok dolu. O yüzden pek bir şey çekemeyeceğim. Aşırı ben bayağıdır böyle görmemiştim dolu olduğunu. Evin. Çerezlik gelmiş yine ama benim istediğim renkten tabii yine iki.
Bunu almıyorum.
Niye?
Çünkü ben
Babaya gösterecektim bunu bir. Bunu buldum da.
Baba nerede bu?
Gel.
Genommen habe.
Evet kızlar.
Man dreht das aşağı çekersen o renk olur.
Şöyle kitap aldılar.
Bunu ben buldum anne.
Halit Bey de sıra bekliyor.
Das ist Stempel, Stempel.
Ben de şöyle keks aldım.
Bu da küçük marka.
Bir de şu lambanın fiyatını soracağım. Kızlar Action'dan çıktık. Çok bir şey çekemedim. <clears throat> O kadar insan vardı ki dört tane kasa açmışlar. Arkaya kadar full dolu.
Anne, e,
Çocuklar şöyle kendilerine kitap aldılar.
anne. Böyle.
Evet göster anneciğim.
Anne.
Freundebuch, Tagebuch, günlük.
Anne.
Ha anneciğim.
Normales Heft, wo man reinschreiben kann.
Tamam.
Ne? Ne?
Bir de e, Sare ile Mihra'yı da aldılar. Çünkü akşam onlara gideceğiz. Ee, ben de o lambayı aldım.
Hayır.
yedi yedi euroydu.
Yemek, yemek, yiyek, ondan sonra,
altı doksan beşte. Şimdi eve gideceğiz. Ben bir hızlıca yemek yapayım. Belki makarna haşlarım. Aynen.
ondan sonra
Ondan sonra da Halit gidecek. Ben de arkadaşıma gideceğim.
sahaya gideceğiz.
Kitapları da şimdi açmıyoruz. Sare ile birlikte Saregil'de açıyorsunuz kızlar, tamam mı?
Hı.
Action'a otuz euro verdim. Rossmann'a on iki on üç euro verdim. Netto'ymuş o alışveriş şeyin yeri.
Açalım ben.
Netto'ya da yedi euro verdim.
Stimmt.
Evde size gösteririm sonra.
Eins, zwei Stempel. Ja.
yüz de e, ne oldu? Sandalye seksen beş euroya düşmüş diye. Ben de seksen beş euroya aldım onu. Dedim şimdi seksen beş euro, ben yüz euro dedim ama sandalyem daha bugün geldiği için ben de bu fiyatı istiyorum dedim. Um, zorluk çıkarmadılar çok şükür.
Hm, ist auch so lecker geworden.
E, on beş euro daha düştüler ve o elli euroya da o şeyi aldım.
Nein.
Beistelltişi. Aynen.
Baksana
Gösteririm size sonra evde.
Das der.
Kızlar şunu aldım Action'dan bakın. Metal lampa ledli yedi euroydu.
Ben bakabilir miyim? Bakabilir miyim?
yedi euroydu. Üstünde biraz çizik var. Bunu da yüzden aldım.
Oh.
Ne? Yeşil. Bunu da yüzden aldım kızlar.
Anne bu kimin için?
on euroydu. Bunların ikisini böyle koyacağız anneciğim.
Oturmadı.
Bunun içine çiçek koyacağız. Bir tane de mum koyacağız. Buraya şimdi sandalyemizi getirdik. Şöyle bakın. Bunu da yapacağız köşeye.
Sonra bileziğimi değiştirdim kızlar. Küçüğünü aldım. Çok şükür. Netto'dan şöyle bir tane kaki aldım. Netto'ymuş o marketin adı. Sonra Jysk'ten bunu aldık. Şeyin yanına. Koltuğu. Burası böyle bir kuşlu eki olacak bizim için ya. Hani böyle gerçekten oturacaksın orada rahat kafa dinleyeceksin. Jysk'ten sonra şöyle ev terliği aldım. Bir buçuk euroydu iki tane. Bir otuz yedi beden aldım. Bir de kırk kırk bir. Action'dan şöyle bir şey aldım. Bunu arkadaşıma götüreceğim. Orada yeriz. Sonra eve de bir tane bundan. Bir tane bundan. Bunu da arkadaşıma götüreceğim. Çocuklar yiyecek. Sonra e, Netto'dan üzüm aldım. Peynir aldım. Bu da Action'dan iyice karıştı. Ondan sonra Netto'dan başka ne aldım? Mozzarella ve salatalık. Dün salatalık almayı unutmuşum Lidl'den. Rossmann'dan bir tane saç boyası aldım. İki tane siyah saç boyası aldım. Vereceğim annem. Ve bu da Action'dan. Rossmann'dan şöyle yüz kremi aldım. Neutrogena'nın Feuchtigkeitscremesi. Şöyle. Bunu deneyeceğim. Halit'in yüzü kuruyor çünkü. Bir de burada sehpam var kızlar. Çok mutluyum. Bunları hemen bir toplayayım. Kızlar bu da çıktı. Ben bunu da almıştım. Ee, bebeğin et makyaj silme bezi. Çocuklara yine sprey. Bir de bunlar. Başka bir şey yok Rossmann'da kızlar. Şöyle Rostbraten'ı çıkardım hemen. Ee, bileziklerim de bugün takılı kalsın. Zaten normalde çalıştığım için hiç takmıyorum. O yüzden takılı kalsın. Şöyle soslu yemek yapacağım. Üstünün altına da makarna. Bugün de böyle olsun. Şimdi hemen bu soslu yemeğim için etimin açılmasını bekleyeceğim. Kaynar suya yatırdım. Biraz daha sıcak su akıtayım. Halit'in özel isteğine göre. Aslında ben şey yapmak istiyordum. Sırf makarna haşlayıp ay düşmesin. Yoğurtla. Ama maalesef kocam bey bunu istediği için bunu yaptım. Bunu difrizden çıkardım salama. Bu da açılsın. Öyle yemek pişireyim. Kızlar şöyle soğan, e, Knoblauch ve zencefil, taze zencefil kestim sosum için ve kırmızı domates sosu.
Şimdi şunları açacağım elimden ve keseceğim güzelce. Pişirmeye başlayacağım. Etlerimi şimdi biraz buzlu şekilde kestim. Annem sıçrayacak yağ üstüne Esin'le git. Şimdi hızlıca çevirip tabağa alacağım. Ve sosunu aynı tavada yapacağım. Büyük ateşte. Burada da makarna suyunu koyduk. O da haşlansın.
Ben yaptım.
Ha. Evet annem. Hı. Halit de içeriği yapmaya başladı.
Anne oraya sıçradı.
Sıçrasın annem, silerim. Sen üstüne sıçrar dedim. Git. İşte bir tane iki adım. Ha. Şuradan tabak alalım. Tabağın içine çıkaracağım geri.
Anne makarnayı koyayım mı bile?
Yok annem, kaynamadı daha. Hmm.
Biliyor musun anne?
Hı.
Ee, rafları yaparken annemin üstüne hep raf sıçradı. Weißt du, wie sie das drauf gemacht hat?
Oh nein. Bak.
O
Presin içine mi koydu?
Preslerin içine koydu, bastırdı. Dann ist da was, was drauf gekommen. Jeder hat einen Namenbecher.
Ya.
Und dann Joghurt geht so. Man braucht einfach
Şimdi etleri çıkardım. Ve aynı tavada zencefil, taze zencefil, Knoblauch ve
unsere neue Chillecke ist bereit.
soğan koydum.
Selbst gemacht.
Şimdi içine tomatın sosumuzu da koydum. Etleri geri attım. Sosla etler birleşecek. Halit de böyle yemek istedi dedim tamam. Sen öyle ye. İçinde şimdi tuz, karabiber, vegeta. Zaten taze zencefilimiz de var içinde.
Anne şu an oraya çek.
Biraz maydanoz. Ondan sonra
Anne beni göster.
Eslena da makarna yapıyor.
Anne dur bir dakika. Öbür kolumu çeker misin?
Annem bak, ben de burada bir tane kamera tutuyorum, bir tane de şey yapıyorum aşkım. Hı. Şimdi bunu güzelce böyle bir karıştıralım. Tadını deneyelim. Sonra hazır hızlıca domates soslu etimiz.
Mama, wie sieht es jetzt aus? Zeigt immer das Couch.
Evet. Gösterelim bakalım, salçamız da bitti. Vay.
Ich habe noch eine Kerze dazu gegeben.
Çok güzel. Ama yeni aldığımız vazoyu koyacaktım ben oraya. Geliyorum aşkım.
Sosun hepsini kat gitsin.
Hayır, ayırdım sana.
Na benim de canım öyle çekti.
Bir dene.
Na ne yapayım?
Öyle beğenirsen. Kızlar, makarna sosumuz bitti. Halit de etlerini bunun içine koydu. Şimdi sırf makarnamızın pişmesini bekliyoruz. O da pişsin. Sonra yemeğimiz hazır. Yemeğimizi yiyip çıkarız. Arkadaşgile gideceğiz. Hı. Kızlar, makarnayı alıp bu sosa karıştırdım. Halit şimdi namazını kılsın. Ondan sonra yemek yiyip hemen çıkacağız artık. Ama bayağı lezzetli ve güzel oldu makarna. Hızlıca yiyelim ve çıkalım. Bize afiyet olsun kızlar. Turşumuz da var. Hı. Şöyle yemeğimizi yiyelim ve çıkalım evden. Kızlar, ben şimdi bulaşıkları yıkarken çocuklar ne yapmış burayı? Allah'ım nasıl oturmuş. Ben onu, onu yere koymayın dedim ama. Çok güzel oldu ya köşemiz gerçekten. Güllerimi de oraya koydum, o vazonun içine koydum. Bayağı iyi oldu. Var biz arkadaşımdayız. iki üç saattir buradayız.
Bak, ich zeig dir.
Hı. Çocuklar şimdi şey yapıyor.
Bak.
Oyun oynuyor.
Bunlar Stitchli.
Hı hı.
Man kann das ama bak bunu aşağı yaparsan bir renk.
Biliyorum renkleri değişecek. Arkadaşım da bize kek yapmış. Komşusu da kek yapıp yollamış.
Und das ist Stempel.
Çayımız var. Ve okey oynayacağız bugün.
Aha, jetzt weiß ich, was ich mit dir Stempel.
Çocuklar da. Evet anneciğim, onlar da oynuyor zaten.
Ve bu Kleber, Glitzerkleber.
Burada da birkaç bir şeyler hazırladık. Yiyeceğiz ve güzel bir akşam geçireceğiz inşallah.
Tamam, tamam.
Kızlar, herkese pazar günden merhaba. Bu, şu an saat on buçuk. Ve ben kahve içiyorum. Yeni uyandım. Yani bir yarım saat oluyor. Dün kapanışı yapmamışım. Kapanışı yapmaya geldim. Bugün vlog çekmeyeceğim. <coughs> Zaten iki gündür vlog çekiyorum kızlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ee, abone sayılarım çok düşüyor. Çıktığı gibi de geri düşüyor. Anlamıyorum nerede sorun var. Ama siz inadına lütfen kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi teşekkür ederim. Başka vlogda görüşmek üzere. Bay bay.